Geriye dönüp baktığım zaman yıllar sonra keşke siyasete girseydim, keşke siyasetin içine ben de yer alsaydım dememek için bir yerde siyasete başladık. Bugün ilk seçimimizi yaşayacağız. Yaklaşık 2,5 yıldır Gelecek Partisi Yalova İl Başkanlığı olarak çalışma içerisindeyiz. Peki Emre Çandır niye aday olmadı bugüne kadar? Tabii henüz süreç tamamlanmış değil. Her an her şey olabilir. Siyasette 24 saatte çok şey değişir diyorlar ya. Değişir mi? Değişir. Belli olmaz. Ama şu an için benim böyle bir düşüncem yok. Bunun sebebi ne gelince tabii bir il başkanının öncelikli görevi il teşkilatını organize etmek, koordine etmektir. Hele bizim gibi yeni kurulan partiler için, siyasete yeni başlayan partiler için bu durum biraz daha zor. Yani mevcut bir sistemin içerisine dahil olmuyorsun. Dönen çarkların içine dahil olmuyorsun. Adeta o çarkları siz oluşturuyorsunuz. 2,5 sene önce ilk atamamız yapıldı. Ardından 6-7 ay sonra il kongremizi gerçekleştirdik ve bizim kongremiz öyle bazı partilerin 8-10 kişiyle yaptığı kongreler gibi değil, 75 kişilik bir yönetim kurulu oluşturdu. Sadece 6 ay gibi kısa bir sürede. Bütün ilçelerimizde teşkilatlanmamızı sağladık. Ardından yönetim kurulumuz ki her biri birbirinden kıymetli arkadaşlarımızın oluşturduğu bir yönetim kuruludur. Yaşadığımız şehre olan borçlarımızı ödeyebilmek adına, yaşadığımız şehri daha yaşanır bir şehir haline getirebilmek adına birçok çalışmanın altına imza attık. Bunları da sizler yakinen takip ediyorsunuz. Halk ekmek gibi ya da sokak hayvanlarına konser etkinliği gibi sayısız birçok programın içerisine dahil olduk ve bunu bir gazeteyle buluşturacak kadar, bir gazete yapacak kadar bir haber biriktirmişiz, bir çalışma biriktirmişiz. İşte 101 tane fidan dikmişiz. Yalova'da ilk defa bir siyasi parti her üyesi için bir fidan dikmiş. Yalova'nın bir turizm raporu var. Bir turizm raporu hazırlamışız. 20 yıl sonra ilk defa bir siyasi parti, bir sivil toplum kuruluşu Yalova için turizm raporu hazırlamış. İşte çiçekçilik fuarı gibi, İzmir depremine destek olmak gibi, pandemide birçok meslek örgütünün yaşadığı ekonomik sıkıntılar ki kantincilerimiz bunların önde geleni. Bunlara soru bir yandan çözüm üretip bir yandan da organizasyon şemamızı oluşturmuşuz. Böyle bir ortamda henüz yeni yeni ayaklarının üstünde durmaya çalışan, yeni yeni yürümeye çalışan bir siyasi partinin il başkanı olarak bütün bunları bir kenara bırakıp ben milletvekili adayıyım diyerek yola çıksaydım bugüne kadar yapmış olduğum bütün çalışmalarımı tekzip ederdim tabiri caizse. Yani bu şu demek değildir. Emre Çandır aday olmadı, Gelecek Partisi acaba ne olacak, nasıl olacak, seçimlerde başarılı olabilecek. Bizim milletvekili adaylarımızın her biri en az bir Emre Çandır kadar etkili, aktif, bilgi birikimi olan, becerisi olan insanlardır. Her yönetim kurulu arkadaşımın ben sonuna kadar arkasındayım, sonuna kadar kefilim. Bu kadar güçlü bir listeyle biz seçimlere hazırlandık, emin olabilirsiniz. Sahada bunun karşılığını biz zaten verimizle birlikte alıyoruz. Bize vatandaşların geri dönüşleriyle birlikte alıyoruz. Bu şu anlamada gelmez. Emre Çandır hiçbir zaman milletvekili veya belediye başkanı adayı olmayacak. Bakalım, görelim. Belki burada Yalova TV ekranlarından seyircilerimize bir sürpriz verelim. Belki 10 Haziran Cumartesi bir sürpriz yapabiliriz. Bekleyin.